Dünya neden dönüyor? Kalbim nasıl çarpıyor? Hayatı bir tahtaya yazarmış. Benim adım kaç harfmiş? Bir yıl kaç gün edermiş? Hepsini bilir benim öğretmenim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 lay. Kuşlar nasıl uçuyor? Her ağaç nasıl büyüyor? Kitaplar dolusu anlatırmış. Doğanın kalbi varmış, o da nefes alırmış. Hepsini bilir benim öğretmenim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 lay. İyi insan olmayı, sonunda barışmayı, sabırla bıkmadan öğretirmiş. Annemin sıcağından, babamın kollarından sana emanetim öğretmenim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 lay. Lay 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 la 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 lay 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 la lay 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 lay. Bir başkadır benim öğretmenim.
Okulla ilk tanıştığınızda tedirgin ve heyecanlıydınız. Çünkü o gün her biriniz anne babanız olmadan sınıflarda oturacak ve gün geçtikçe kendi kanatlarınızın farkına varacaktınız. Ben de en az sizler kadar heyecanlıydım çocuklar. Yeni çiçekler büyütecektim kendilerine özgü saksılarda. Sulayacaktım, besleyecektim ve budayacaktım ara ara. Sonra, sonra her gün yeni bilgilerle yapraklandıklarını, ürettikleriyle çiçeğe durduklarını seyredecektim emsalsiz bir ağız tadıyla. Kocaman tebessümler hediye etmiştik ilk gün hepimiz hepimize. Sonra masallar, oyun hamurları, şarkılar, resimler derken çabucacık alışıverdik birbirimize. İlk defterimizi alıp da önce çizmeye, sonra yazmaya başlayınca aman kimse değmesin keyfimize.
Özler olduk hafta sonları okulumuzu ve arkadaşlarımızı. Nasıl da eğleniyorduk sınıfımızda. Ah, bir görselerdi yaptıklarımızı. Bazen, bazen ipin ucu da kaçmıyor değildi. Hepimiz aynı anda konuşuyor, kurallara pek de uyamıyorduk. Ama, ama her geçen gün bu kurallara uymayı biraz daha başarıyorduk. Kendimizi tanıtmayı ve arkadaş olmayı öğrendik ilkin. Derlenip toparlanmayı ve bize ait eşyaları korumayı, sevmeyi ve saymayı, arkadaşlarımızı kırmamayı, başarmayı ve başarmaktan keyif almayı öğrendik sonra. Hele yirmi dokuz Ekim ve on Kasım'da. yirmi dokuz Ekim'de bayram coşkusunun ne demek olduğunu anlamayı, on Kasım'da bize bu günleri veren atamızı saygıyla anmayı öğrendik. Okulumuza başlayalı henüz üç ay oldu. Biz bu üç ayda en çok biz olmayı öğrendik. İşte böyle çocuklarım. Ben bir öğretmenim. Tüm varım yoğum, yedi yaşında avuçlarıma konan, eğitim ve öğretim yolculuğunda kanat çırpmayı öğrendikten sonra kendi kanatlarıyla uçan kuşlarım. Ben sizlerle varım çocuklarım. Ben sizlerle varım. Ben sizlerle yaşarım kuşlarım. Ben sizlerle yaşarım. Öğrencileriyle birlikte boy veren ve her biri birer güne bakan çiçeği olan tüm öğretmenlerin öğretmenliği kutlu olsun.